Merhaba. Evet, sonunda yaz geldi ve piyasalar normalde yaz aylarında sakin olur ve insanlar tatile çıkarlar. Ben de tatile çıktım ancak piyasalar pek tatil modunda değil. Ne Türkiye'de ne de yurt dışında gelişmeler bizi rahat bırakmıyor. Ben de tatilden her zaman olduğu gibi yolunuza ışık tutmaya çalışmak için karşınızdayım. Hadi başlayalım. Evet, haftanın ilk videosunda her zaman olduğu gibi Türk lirası varlıkları değerlendireceğiz. Yayının başında az önce söylediğim gibi işler ne Türkiye'de ne yurt dışında sakinleşmiyor. Zira enflasyona geçici diyen ve daha sonra bunun geçici olmadığını fark eden dünyanın en büyük merkez bankalarının başkanları, bunun için özürler dileyenler mi dersiniz? Geri adım atıp sert önlemlerle işleri düzeltmeye çalışanlar mı dersiniz? Bunlardan örnek çok. Haftanın ikinci, üçüncü videosunda bunlara değineceğim. Ama ilk videoda tabii her zaman olduğu gibi Türk lirası varlıklara değiniyoruz. Türkiye'de yüksek enflasyondan, yani bunu öngörememekten dolayı özür dileyen bir ekonomi yönetimi var mı? Tabii ki yok. Olmadığı gibi enflasyonun geçici olduğunu ya da tepe yapacağını söyleyen bir ekonomi bakanımız vardı ama o da artık bu konuları dile getirmiyor. Biz büyümeyi seçtik diyor ama büyümenin de bu formüllerle hep anlatmaya çalıştığım hem kuru bastırdığınız hem faizi bastırdığınız formülde sürdürülmesi mümkün değildi. Dolayısıyla kuru yavaş yavaş serbest bırakmaya başladılar ama bu sefer de acaba çıkacak formül çok daha sert sonuçlar doğurur mu telaşıyla yurt dışından süratle para arama telaşına girildi. Şimdi bu bağlamda hem kurun hem faizin bastırıldığı ortamda biliyorsunuz hep söylüyorum nakit akışı, yani dışarıdan döviz girişiyle dengeyi sağlamak zorundasınız. Ama maalesef o doğrultuda henüz bir sinyal görmüyoruz. Evet, turist gelirleri dendi ama o kadar ciddi bir enerji giderimiz var ki onu kapatma ihtimalimiz yok. Dolayısıyla bu formülün şu anda çalışması için bu hafta işte Amerika hazine yetkilisi geliyor, Suudi Arabistan kralı geliyor. Bunlar tabii Türkiye'ye büyük yatırımlar yapacak söylentisi var ama ben hiçbir şeyin bedelsiz olmayacağını ve bu kurlardan girişinde maalesef artık pek mümkün olmadığını söylüyorum. Zira Aralık ayında yapılan devalüasyon eğer devalüasyon tadında bırakılıp daha sonra da belli bir Türk lirasını onore eden ürünle taçlandırılsaydı en azından Ocak ayında, belki de Şubat ayında bugün bu enflasyon buralara gelmez. Piyasada aşırı bir bırakılan fazla para ekonomide bu döngü bozukluğunu yaratmazdı. Şu anda öyle bir çıldırmış enflasyon var ki eski Merkez Bankası Baş Ekonomisti Hakan Kara'nın Twitter'da yayınladığı bir grafik bunu çok güzel anlatıyor. Bakın akran ülkelerle aramızdaki reel faiz farkı. Evet, bütün dünyada reel enflasyon, reel faiz negatif, yani enflasyonla kur farkında ciddi farklılık var. Lütfen siz de bunu Türkiye'nin de yapmasına kızmayın diyenler var ama O kadar dramatik bir fark dünyanın ikinci bir ülkesinde maalesef yok. Dolayısıyla bu yapılanın sonuçlarının sert olmama ihtimali yok. Bu aralığı döviz girişiyle ayda 7-8 milyar dolarlarla kapamadığınız sürece şu anda ne yapılıyor? KKM'den dönen paralarla aylardır döndürülmeye çalışıyor ya da sınırlı ilk operasyonun başına girilen kayıt dışı girişler vardı. Daha sonra onun hızı kesilip KKM dönüşleriyle çevrilmeye çalıştı. Ve daha sonra hiçbir zaman Türk lirasını onur etmediğiniz için, piyasada fazla para bıraktığınız için bu makroekonominin dengesinde sınırsız enflasyon ve hiperenflasyon reçetesi demek. Dolayısıyla hiperenflasyon olduğu ülkelerde kuru kontrol etme ihtimaliniz yok. Sermaye kontrolü getirirsiniz ama bu sefer de ikili kur sistemine geçilir ve sistem kopar. O açıdan çok hassas dengelere doğru gidiyoruz. Bu yaz sıcak geçecek derken ısrarla bunun üzerinde duruyordum ve maalesef oraya doğru gidiyoruz. Bir an önce ne ürün getirilecekse getirilmeli ve faizin en azından belli bir oranda örtülü de olsa yükseltilip görüntünün düzeltilmesi gerekiyor. En azından Türk lirası piyasadaki fazla paranın serbest bu kadar gezmemesi gerekiyor ki kurda daha büyük atakları yaratmasın. Onu zapt etmek için sermaye kontrolü örtülü olan devam eden sermaye kontrolü resmiyet kazanırsa zaten uluslararası piyasalardan tamamen kopmuş oluyoruz. Evet, görüntü maalesef yaz aylarına uygun olmayacak şekilde negatif ve tatsız gelişiyor. O açıdan yakın zamanda bir formül üretmek kolay değil. Umuyoruz bizim göremediğimiz bir şeyi görüyordur ekonomi yönetimi ve farklı bir şeyler üretirler. Grafikler üzerinden ben tahminlerimi aktarmaya devam edeyim. Evet, dolar Türk lirasının her zaman kullandığımız grafikteki haftalık takip seviyemiz 16.91. 16.91 üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yönü yukarı. Bakın bir ürün gelecek, şöyle olacak, böyle olacaktan uzaklaşılmaya başlandı. Çünkü şu anda benim takibime göre enflasyonlar eklendiği zaman üretici enflasyonu, devletin üretici enflasyonu eklendiği zaman kurun üzerine son 1-1,5 yıllık ortalama herkesin kendine göre bir baz alış sistemi olabilir. 19 şu anda makul bir kur olarak kalıyor. 19'un altındaki kurlarda uzun süre baskıda kalması pek mümkün değil. Üzerine atarlarsa ancak geri çekilmelerde belli bir sertlik dozu olabilir. Ama 17'lerden şöyle sert düşecek, böyle sert düşecek, ekonomiyi yönetenlerin de işine gelmez. Şu anda ihracat tamamen durur, ekonomi tıkanır. O açıdan enflasyonun piyasada bu kadar parayı, para arzını bu kadar bıraktıkları ortamda maalesef dolar kurunu artık fazla bastırmaları mümkün değil. Belli bir devalüasyon, yani bir yüklenme daha yukarı doğru yaptıktan sonra yeni formüller üretilebilir. Ama şu anda piyasa tıkanıklığı yaratır, baskı. Onun için sanmıyorum ki buralardan bir baskı denemesine gireceklerini. Çünkü sonucu pozitif olmaz, verimli olmaz. Yani Aralık'ta olanın tekrarı bu seviyeden hala mümkün değil maalesef. Haftanın ikinci grafiğinde Fibo katsayılarına bakıyorduk biliyorsunuz. Düşüşün tepki seviyelerini bir kere daha göz atalım. 18.40'tan başlamıştı o düşüş. Şimdi artık son Fibo seviyesinde üzerindeyiz. Extension'lara, yani o yukarıya olan bölümlerine bakmaya başlayacağız. 18.40 üzerinde tabii. Orada 23.50 ve 31.60 var. Şimdilik benim gözüme aslında 18.40'ın üzerindeki hareketlerde 23.50 bölümü gözüküyor. Oraya doğru bir yapılacak bir atakta geri çekilmesi mümkün olabilir.
Muhtemeldir ki eğer birisi uluslararası piyasadan para verecekse 23'lerin altından bir kurdan bir para vereceğini maalesef zannetmiyorum. Şu anda 17'li kurlarda sakinleştirilmeye çalışılan bir döviz kuru var. O bölgede bir flama, bayrak tarzı bir şey oluşturmaya çalışılıyor. Ama bu esnada swap piyasasında sıkıntı başladı. Swap faizleri uluslararası piyasadan evet swapları açtık, tekrar gelin diyoruz ama tahsisli swapları biliyorsunuz. Ama orada da faizleri yüksek tutuyoruz. Yani pek Türk lirasına, ben uluslararası piyasaları trade eden bir trader'ım, oradan biliyorum. Londra'da ya Türk lirası fazla trade etmesem mi diye bana telefonlar geliyor. Dolayısıyla orada aslında çok da bir rahat ortam olduğunu zannetmiyorum. Tam tersine bir yukarı atak gelmeden Türk lirasına şu anda örtülü şekilde yüksek faiz uygulaması var. Yani Türk lirası bulmakta zorlanılıyor. Yani aslında ortada açılmış bir swap hattı da tam olarak yok maalesef. Son olarak haftalık grafiğimizdeki Fibo kanallarına bakıyoruz biliyorsunuz. Burada da 16.63 artık haftalık olarak aşağısına kapanış gelmediği sürece Fibo kanallarındaki yükseliş eğimi devam ediyor. 21'li rakamlar orta vadeli hedefimizde ve onun üstünde de 30'lu rakamlar var. Şimdilik bu para arzı ile ilgili herhangi bir önlem gelecek mi? Onları takip edeceğiz. Öyle bir şey olursa bir yatay piyasa oluşma ihtimali var yakın zamanda ama yükselişin önünü kesmek gerçekten zor olacak. Ancak ve ancak işte bazı sınırlamalar ve sert uygulamalarla olabilir. O da sistemik tıkanıklıklar yaratabilir. O açıdan yakından takip ediyoruz. Yaz ayları ile ilgili hala düşüncemiz mevcut. Farklı ürünler ve bazı hamleler gelmediği sürece yaz ayları Türkiye ekonomisi için sıcak geçmeye devam edecek. Bu kadar para arzının arttığı bir dönemde kurun bastırılmaya devam etmesi pek mümkün olmayacak. Maalesef görüntü bu yönde. Gram altın, biliyorsunuz gram altını seviyorum yatırım aracı olarak. Çünkü bu ortamda hem altın uluslararası alanda düşük kalıyor olması ve önünde yüksek potansiyel olması hem de Türkiye'deki enflasyondan korunma aracı olarak bakmamız açısından gram altın 1000 takip seviyem 1000 liranın üzerinde kaldığı sürece teknik olarak orta vadeli hedefleri kısa vadede 1120, 1160, orta vadede de 1800'ün üzerindeki hedefler mevcudiyetini koruyor. Gram gümüş 11.83 takip seviyemiz, trend takip seviyesi üzerinde kaldığı sürece gram gümüşte altından çok daha yüksek potansiyelli bir hareket var. Potansiyeli var. Ama henüz o hareket başlamadı. Haftanın 3. videosunda detaylı değineceğim. Onu kaçırmayın derim. BİST 100, evet BİST'te önceki hafta biliyorsunuz nokta bir atış yapmıştık. Çok iyi bir short yakalamıştık ama 24 saat içinde kapatmıştık. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Enflasyonun bu kadar kuvvetli olduğu bir ülkede borsanın TL bazındaki bir ürünün çok aşağı gelmesini beklememiz mümkün değil. Yani çok bir anormallik olmadığı sürece. Ama sağlıksız bir yükseliş ortamında olduğunu tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Yani burada ortada TL likidite fazlası olduğu sürece borsa yukarı hareketine devam edecek ama güvenli bir şekilde devam edecek. O açıdan burada karları ara ara cebe atmakta fayda olacak. Yani orta vadeli ürün değişimleri göreceğiz. Hisse değişimlerine çok tanıklık edeceğiz.
Geçtiğimiz haftalarda ısrarla demir çelik sektöründeki pahalılıktan söz etmeye çalıştım. Hem katıldığım kanallarda hem burada. Özellikle uluslararası piyasada yani çelik sektörünün, ham çelik sektörünün Çin'in kontrolünde geliştiğini ve oranın fiyatının bastırılacağını, dolayısıyla Türkiye'de de bununla ilgili sektörlerde endeksi taşıyan hisselerin biraz tıkanabileceğini anlatmıştık. O doğrultuda gelişti çünkü yabancı satışı geliyor. Finans sektörü çok ucuz, inanılmaz bir nakit para transferi var, faiz lobisine olduğunu söylüyorum. Çünkü düşük faizden inanılmaz para borçlanabiliyorlar ve onu yüksek faizden satıyorlar. Yani ortada inanılmaz bir faiz arbitrajı var. Yani faizden büyük bir gelir elde eden bir banka sektörü var. Dolayısıyla bunların hisseleri de yükselmeye devam ediyor. Buna izin vermeye devam edeceklerinden şüpheliyim ama böyle devam ederse bankacılık hisseleri çok ucuz. Bu doğrultuda hareketlerin o sektörler doğrultusunda endeksi yukarı taşıma ihtimali. Endeks üzerinde etkileri çok az ama yavaş yavaş ağırlıkları artabilir. Ama uluslararası piyasalardan buralara nakit girişi olması şartıyla olmadığı sürece şimdilik kendi içimizde Türkiye'deki büyük oyuncuların oraya sığındığını görüyorum. Çünkü bilanço olarak çok ucuzlar ama bu döngü ne kadar bu şekilde devam eder? Faize karşı bu kadar hamle yapmayı seven bir hükümetin buna ne kadar daha izin vereceğini gerçekten ben merakla takip ediyorum, bekliyorum, izliyorum. Evet, bu haftayı böyle toparladık. Çok daha fazla detaylara girmek istiyorum. Tatildeyim. En azından size bu vizyonu aktarmaya devam etmek istedim. Geçtiğimiz hafta Kıbrıs'ta çok başarılı bir eğitim tamamladık. Evet, bu eğitimlerim devam ediyor. Devrim Akyıl Akademi'den kaydolabilirsiniz. Temmuz ayında birçok eğitimi tekrar gündeme aldım. Farklı bir bakış açım var. Beni takip edenler, uzun zaman takip edenler biliyor. Hem enflasyonu hem stagflasyonu çok önceden uyarılarını yapmıştık. Hem uluslararası piyasa hem iç piyasada çift taraflı trade edip ancak kendinizi koruyabilirsiniz. Yoksa gerçekten hem Türkiye'de hem uluslararası piyasada zor zamanlardan geçiyoruz. Ben de bunları eğitimde öğretmeye çalışıyorum. Devrim Akyıl Akademi'den kaydolabilirsiniz. Önümüzdeki hafta İzmir'de roadshow'larım devam ediyor. İzmir'de bir yemeğim var. Katılmak isteyenler Devrim Akyıl Akademi'den kaydolabilirler. Evet, tatilde sizi yalnız bırakmak istemedim. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli, harika bir hafta diliyorum.